Mental ısınmacı için Valorant T V izleyebilir miyiz? Bence kesinlikle izleyebiliriz. Valorant'la ısınalım mental olarak. Ondan sonra bir D M. Sonra devam. <clears throat> Let's go. Allah kaçırdık, dur. Bir dakika, Lego Reyna mı oynuyor? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Sesi fullleyelim de biraz. Oy ne? Ulan yine ayar yaparken kaçırdım. En baştan. Hayda, neler diyorsun? Lego çirkin başlamış. Lego'nun eline yakışmış ha Reyna.
B'ye git lan, B'ye git. Ekoları güzel vuruyor ya bu da çocuk da var ya. Ekoları görünce dayanamıyor.
Bak bir Reyna bir de Vandal acayip yakışmış eline, helal.
Öyle bir şey yok. Ekoları niye ulti basıyorsun kanks manks canks?
Sus.
B'ye gitsene oğlum, B bomba B kurulu. Semih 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 Semih.
Ha, inanılmaz gergin lan ortam.
Semih Semih.
bir iki üç dört beş altı
Arkanda lan, arkanda gel short gel.
Helal be, helal. Terto.
Excluding maybe a risky force buy,
Aha, Avrupa maçlarını hiç izleyemedim. Bu arada B B L Team Liquid'le başlıyor ha. Ne, ne zaman başlıyordu? yirmi üç yirmi üç ya da yirmi dört Nisan'da değil mi? yirmi dört Nisan galiba. B B L Team Liquid'le başlıyor. Hayırlısı bakalım. Liquid'de de Scream var. Bir onu seviyorum. Aa, Jumpy mi? Liquid'de Jumpy mi var? Jumpy şey değil mi ya? Counter Strike'tan V A C ban yediği için bir daha hiçbir turnuvaya girememe cezası çeken abimiz. Genco'ydu hatta, Valve'a dava açmıştı falan, öyle bir şey hatırlıyorum.
Oh, he goes back into the molly. That's so good, man.
So what?
Coming close short. Oh no.
Rip. Bak Rip de ağzının tadını biliyor. Reaver almış o da.
More, more, two more.
Many short. Helal olsun. Geldim, aferin oğlum, aferin.
Hoy helal.
Helal oğlum, onu da vur lan, beni de vur lan. Vur lan onu da.
Helal be.
Aslanım benim be. İşte sen busun.
Helal be. Çekilişler maç arasında arkadaşlar, şu anda değil. Yani maça başladığımızda ünlem çekiliş yazmaya başlamanız lazım.
Şöyle bir vuruşumuz yok mu?
Var bu arada. Uç üstlerine. <laughs> Oğlum olaya bak, adam Radiant Hero'da dalgasını geçiyor ha. Ya bunu geç. Sen kimsin? Bu aşağılık adamı geçin ya.
Ona iyi dönmüşüm ha. Bu arada ben sürekli her yayında dümdüz siyah tişört giydiğim için asla bu kameralardan hangisi benim hiçbir fikriniz yok değil mi? Böyle bir durum var.
A straight up A setup. It's being slow B plays mostly, and Derke, he's already going to find Scream.
Bak şeyin de Avrupa tarafında maçları çok çekişmeli geçiyor.
Oh, he is. He's gonna keep going, but the flank is underway in the early stages of this round.
Hiç izlemedim daha.
How is Derke continuously getting away with that? He goes all the way forward for three. A fourth onto Jamppi, and Soulcas, the final remaining player.
Oy.
He wants to peek into it. He wants to punish Derke, but it doesn't look like he'll be able to. He's even spotted running away. Derke hot on his heels, pursuing this player as he goes up in towards the halls.
Bak bu aralar kesilebilir mesela.
Operator in hand, but gonna run right into Derke for the ace.
Helal. Terto. Valorant kral, o araları vallahi kes bak. Ee, buralarda izleyici kaybedersin çünkü o videonun daha az izlenmesine sebep olur. Yani ilerletir insanlar, daha az izlenmesine sebep olur. Helal be. Oğlum ne güzel oynamış. Helal. Terto oyun, oyun döndürmüş. Nice.
Spike down A.
Bu frenzy'yi bir tek ben kullanamıyorum ya galiba. Bir tek benim frenzy mermilerim böyle düz gitmiyor. Oğlum baksana ne güzel oturtuyor kafaya frenzy'yle. Ben de asla öyle olmuyor ya. <clears throat>
Atsana lambaya. Aa,
Ah be. Helal. Hoy. İyi kaçtı ondan. Bir dakika, o ultiyi nasıl yemedi ya o Sova bu arada?
Bir tane trak arkası vardı.
Sova'nın ağır yemesi lazımdı onu. Helal. Tam olarak aynı yerde aynı senaryo diyebilir miyiz peki? Kotyeum Prime'la abone olmuş ki Kotyeum'cum Prime'ını burada değerlendirdiğin için çok sağ ol, hoş geldin. Çok teşekkürler. İyi attı bu arada onu, gözümün ucuyla gördüm. Ah be, orada bu arada az daha collateral olacaktı. Az daha ikisinin de aynen karbon gidecekti yani. Çok sakineyim ya. En sevdiğim. Helal helal. Onun birazcık koluna yumruk atmış bulundu ama.
Bir daha bir daha bir daha.
<laughs> Abi baksana Breach'in flash'ı ne kadar uzun. Adam hala orada bekliyor ya. Hepsini kör vurdu.
B B B B.
Helal. Tımcı.
<laughs> Bu arada şey, klibin sesi düşük. Benim ses full. Klibin sesi hafiften kısık. Terto. <clears throat> İdetrial Prime'la abone olmuş. İdetrial'cım, Prime'ını burada değerlendirdiğin için çok sağ ol. Hoş geldin. Çok teşekkürler. Oy. O smoke bitse çok güzel flash'la çıkacak da smoke bir türlü bir... Heh. Helal. Sm- çık- çıkmasına bile kalmadı ha. Ah be. Aşağıdakinin infosu gelmediği için öldü. Onu da alırdı yoksa. Üf. Oğlum millet ne sprey kasıyor ya. İnanılmaz sprey atıyor herkes. Ben bir türlü beceremedim. Counter Strike'da da beceremedim. Burada da o spreyleri atamıyorum ya. Helal. Nice. Eline sağlık. Yayın kaça? Yayın sabaha kadar abi. Direkt şey, sahura kadar yayın. Helal. Terto terto terto. Ha, Yeter B M C S Prime'la abone olmuş. Yeter B M C S için Prime'ını burada değerlendirdiğin için çok sağ ol. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Swing and find that the double dink through the wall.
Oğlum baksana, Avrupa'daki maçlar da acayip dip dibe geçiyor yani. Sadece T R'dekiler değil.
The full plant, I don't know. He's considering the options, right? Does look as though plant is coming in. No slow, no wall, no nothing. Just the gun in his hands. That's one.
Helal.
Out of nowhere.
Çok keskin aim.
Sensational work from Link.
Çok keskin. <laughs> Sined'e bak. Sinet sens mi değiştirdi ya? Acayip mouse kontrolü yok mu şu an? Ya da acayip aim lab kasmış, mouse kontrolü in- insanüstü bir seviyeye gelmiş artık.
Sensational
Baksana bak şimdi. Ne kadar geniş bir alana kontrol sağlıyor çok kısa bir sürede. Helal.
Thank you, you flashed me really.
Başarılı bir flash diyebilir miyiz? Takımca çok büyük verim aldılar bence o flash'tan.
Oh my god.
Helal.
I have force guys.
They force?
Yeah.
Wow.
Bu anomali mi ya? Anomali diye geçiyor değil mi bunlar? Bendeki şerifle aynı galiba. Helal.
Aferin oğlum.
He was outside of there.
Ya koymayın abi şu çocuğu. Bu, bu hangi klip ya?
Oğlum böyle bir an hatırlamıyorum ben ya. <laughs> Hepsi hepsi böyle birer kere deniyor. Yemin ederim böyle bir an hatırlamıyorum. Vallahi billahi artık o kadar her günün birbiriyle aynı geçiyor ki galiba. Her gün sabah kalk yayın yap, sabah kalk yayın yap artık. Ama asla hiçbiri alamıyor. Hiç hatırlamıyorum oğlum öyle bir an, inanılmaz.
Göze geldim. M B K.
Yerim lan seni.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yerim. Kral. N B K'yi de vurdu, Site'ı da vurdu. Vur ace'ini al.
Altında vandal var.
Vutex. Vutex alt tire. Kral çağırsın Vutex. Vur diğerinde bir one tap at kafasına. Helal be sana. Biraz daha kısık olabilir miydi peki klibin sesi? Bu eller niye bir değişik duruyor ya Çar'ın? Eller bir değişik. Peki. Falan. Ha ha sol elde olduğu için. Okey. Helal bu arada. Tertemiz klip çıkarmış. Ellere takılmaktan.
Semih giriyor mu oraya?
Nice bro.
Giremiyor kanka. Biraz zor girer buraya. Reyna'nın, Lego'nun Reyna'sı var kankasın.
Lego'nun Reyna'sı aynı ne gibi biliyor musun? Osman Kabiştekin'in jet oynamasıyla aynı şey gibi bir şey.
Kanka makineyim.
Valorant kutusunu sana Riot yolladı ya. Satın al yok, satın alınamıyor abi. Ra o Valorant kutusu satın alınamıyor. Henüz.
Lambadan geliyor.
Bilmiyorum. Belki ileride şey olur. Belki ileride değişir o iş ama.
Canı var.
Helal.
Kafes.
Oha, bu iki takımı da asla duymadım hayatımda. Ney? Oğlum. Koç. Arkada tokatlıyordur bu adamı şimdi. Cross'umuz da çok benziyor be kralla. Aynı da benim yaşayabileceğim tarz bir şey. Çok benim yaşayabileceğim bir şey, o yüzden tadım kaçtı biraz. Videonun tamamını izlemek isteyenlere salladım chat.